Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürü Faruk Kaya. Senden neden Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürü olmaz dediğimin örneklerinden bir tanesi de ee, din ve ahlak bilgisi öğretmeni Yunus Taşkıran. Namı değer istihbaratçı Yunus. Bu ee, sosyal medyada Yunus Taşkıran diye yazarsanız karşınıza çıkar. Dürbünlü bir silahla din ve ahlak bilgisi öğretmeni, devlet memuru olmasına rağmen bu insan dürbünlü bir silahla sosyal medyada altı yüz metrede net, sekiz yüz metrede kolu bacağı raconu kesip sen ilçe Milli Eğitim Müdürlük koltuğunda orada oturduğun için bence utanman lazım. Çünkü Yunus Taşkıran'ı bile yönetemeyen bir insan gelip de eğitimi yönetme şansı yok. Bu insan aynı zamanda Belediye Fen Lisesi'nde din ve ahlak bilgisi öğretmeni. Düşünün yani böyle bir insan aynı zamanda din ve ahlak bilgisi öğretmeni. Bu ülkede e, dinin ve ahlakın kimde, kimin elinde kaldığını buradan görebilirsiniz. Ama ben Yunus Taşkıran'ın e, din konusunda ne kadar beceriklidir değildir bilmiyorum ama ahlak konusunda gerçekten çok eksiği var. Çünkü okulda kendini istihbaratçı olarak tanıtan, zaman zaman öğretmenlerle e, çelişkiye düşen, bazı öğretmenlere sizin evleriniz izleniyor, resimler çekiliyor diyebilen, bazı öğretmenlerin e, bir yazılıda doksan üç ile doksan vermesine rağmen performans ödevini verdiğinde o notu çizip bu benim aile dostumun çocuğu, onun için düş, düşük vermişsin, onun için çizdim diyebilen. Bunun yanında kardeşin tur şirketine e, Umre gezisi için çocukların aklını çelen, elli bin liraya götürürüz diyen. Ama ben şunu söyleyeyim, e, bu görev Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi değildir. Diyanet İşleri'nin görevidir. Diyanet İşleri çocuklara ve ailelerini görüşerek e, yaz tatilinde Umre'ye de götürebilir, her yere götürebilir. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi değildir. Ama ben bunu İlçe Milli Eğitim Müdürü Faruk Kaya'ya söylediğimde, hatta eleştirdiğimde bana masasına kalem çarparak Yusuf Günay, bizim dini hassasiyetlerimiz var, elbette götürür diye, diye yanıt verdi bana. Fethiye Belediye Fen Lisesi Müdürü Ayhan Dinçer'e bunu söylediğimde, Ayhan Dinçer ben görüştüm bir daha böyle bir şey istemiyorum okulumda dediğinde, e, sonra öğreniyorum ki Ayhan Dinçer'e benim hakkımda on dokuz tane soruşturma var, bir de sen açabilirsin diyerek ona da racon kesen, posta koyan bir e, din ve ahlak bilgisi öğretmeni. İşte onun için Ayhan Dinçer senden e, Belediye Fen Lisesi müdürü olmaz. E, Faruk Kaya senden İlçe Milli Eğitim Müdürü olmaz. Senin dokuz, sekiz yıllık e, görev süren dört artı dört doldu. Ama dokuzuncu yılın içindesin. Ben seni zaten savcılığa suç duyurusunda bulunarak o görevi e, anayasaya uygun olmadığını bunu mahkeme kararıyla e, kanıtlayacağım. Ama e, yine söylüyorum, sen e, zayıf bir insansın Faruk Kaya. Çünkü benimle bu ilk e, Tartışmaya başladığımızdan itibaren enişteni bile bana gönderip ben davadan geri çekileceğim, e, çekeceğim, sen de susmaya çalış diyen bir yapının sahibisin. Ama ben yine söylüyorum, eniştene de söyledim. E, ben e, senin e, gibi korkak değilim. E, ben yasal olarak kanunen çocuklarımın yanında olduğumu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında olduğumu, sizin gibi insanlar eğitime ne kadar zarar verdiğini bildiğim için ben yine söylüyorum. Yunus Taşkıran gibi, Faruk Kaya senin gibi, Ayhan Dinçer gibi, Deniz Alkan gibi, Aşkın Özdemir gibi, Emine Erdoğan Tekeli gibi insanların eğitime verdiği zarardan dolayı ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin eğitime bu kadar önem verirken sizin yüzünüzden eğitimin kötü gittiğini kabullenmek istemiyorum. Çünkü biz çocuklarımızı yüzde iki dilimle okula soktuk. yüzde iki dilimdeki çocukların yaşadığı noktaya bakarsanız o özel dersler olmasa siz bir boşsunuz. Şu anda Türkiye'de en çok belki CİMER üzerinden şikayet alan, birebir şikayet alan, İl Milli Eğitim Müdürü'ne veya kaymakamlık, valiliğe şikayete giden e, kurumlara başında Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürü ve Belediye Fen Lisesi ve diğer okullar geliyor. Çünkü sen e, başaramıyorsun, çekilmen gerektiğini söylüyorum. Faruk Kaya, senden ilçe Milli Eğitim Müdürü olmaz. Sen bu görevi yapmıyorsun. Sen okuldaki öğretmenlerin bile yanlış giden e, konulara el atmıyorsun. Yunus Taşkıran bile senin bulunduğun yerde racon kesebiliyor. altı yüz metrede net, sekiz yüz metrede kolu bacağı diyebiliyor. Onun için sen o dini hassasiyetlerinin e, bence o arkandaki yapmacık hareketlerini bırak. Sen eğitime bak. Sen e, eğitim kalitesini düzelt. Ben şöyle söyleyeyim, bu çocuklara yazık etme. Sen git emekliliğini yaşa veya tonton dede olarak bir kenarda dur. Ama sen yakışmıyorsun Faruk Kaya. Sen bırak git. Yine söylüyorum. Sen Yunus Taşkıran gibi bir insan bile senin bulunduğun yerde racon kesebiliyor ama sen halen daha hiçbir şey yapamıyorsun. Onun için sana yakışmıyor orası.